Evet, merhabalar. Çin'den yine bir hamle. Çin üzerinde pek çok vergi uygulanıyor. Ülkemize de ek %40 vergi geldi. Avrupa'da da yine aynı şekilde bir vergi yürürlüğe girmiş oldu. Çin de bunu Dünya Ticaret Örgütü'ne şikayette bulunarak sonlandırmaya çalışıyor. Türkiye'yi de şikayet etmiş oldu. Türkiye'deki bu uygulamanın Dünya Ticaret Örgütü kurallarına aykırı olduğunu, derhal sonlandırılması gerektiği konusunda da Çin tarafından baskı geliyor. Neler olur? Nasıl bir etkisi olur? Daha önce de yine bu tarz şikayetler duymuştuk. Bu sefer de Dünya Ticaret Örgütü'ne yapılan bir şikayet var. Çinliler bildiğiniz gibi dünyada her yere artık, nasıl diyeyim size, domine etmiş durumdalar. Domine ettikleri bir pazar var. Otomobil tarafında da aynı elektronik telefondaki gibi ciddi anlamda ön plana çıkıyorlar ve bunun önünü kesmeye çalışıyor Avrupalı üreticiler ve bunun baskısıyla beraber de çeşitli vergiler geliyor. Kimi karşı çıkıyor? Mesela Volkswagen tarafı karşı çıktı bu vergilerin çok mantıklı olmadığı ile ilgili. Ülkemizde ne değişir? Ülkemizdeki bu ek vergilerin nedeni TOGG mu? Yoksa başka bir şey mi? Bunu kestirmek zor ama Dünya Ticaret Örgütü'ne Çin tarafından yapılan bir şikayet başvurusu var bu vergilerin sonlandırılmasıyla ilgili. Neler olur, neler biter, Avrupa'daki durum ne olur? Diğer ülkeler de çünkü böyle ek vergiler koyuyor. Sadece Türkiye değil. Bir şey değişir mi? Bunu zaman içinde hep birlikte göreceğiz. Kısa bir bilgilendirme geçmek istedim. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.